Keyifli bir öğrenme yolculuğu olan Öğrenmek Hayattır programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öğrenmek hayatımızın her şeyi. Okumak öğrenmenin temel basamaklarından bir tanesi. Ama okurken nitelikli, okunabilir, ufkumuzu açacak, hayatımıza dokunan kitaplar okumak ise ayrı bir keyiftir arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane kitap tanıtacağım. Birinci kitabımız Hoşça Bak Kendine. Diyor ya Şeyh Galip, hoşça bak zatına ki zübde-i alemsin sen diyor. Ve arkadaşlar bizler kendimize hoşça bakmalıyız. Peki nasıl bakmalıyız? Hoşça Bak Kendine, sevgili Vedat Güneş'le birlikte uzun bir süreçte hazırladığımız bir kitap. Peki bu kitapta ne var? Bu kitapta hayata dair, yaşananlara dair, yaşanacaklara dair öyküler var, şiirler var. Geçmişten bol miktarda alıntı olan, daha çok divan şiirinden ve günümüz şairlerinden alıntıların olduğu, kısa hikayelerin olduğu, keyifle okuyacağımız bir kitap. Kişisel gelişimde, eğitimde mesel, masal, hikaye bizim kadim eğitimimizde de son derece önemli. Burada hayata dair bazı hikayelerimiz var. Bu hikayelerin içerisinde arkadaşlar özellikle mesela diyelim ki çiçekle suyun hikayesi var. Çiçekle suyun hikayesinde ne anlatılmak isteniyorsa oradaki hikayeyle ilgili divan şiirinden günümüz şairlerinin şiirlerine örnekler var ve daha önemlisi her öykünün sonunda, her şiirin sonunda notlar var, kısa açıklamalar. Diyor ki bu öyküyü okuduk, ne kazandık? 1, 2, 3, 4 her öykünün sonunda 10 tane, 9'da 10 tane neler kazandık var ve daha güzel nokta siz okudunuz ya diyor. Siz ne kazandınız? Bunu veriyor. Toplumda söz söyleme, hitabet, iletişim eğitimlerinde, sohbetlerde kullanacağımız örnekler var. Dost meclisinde keyifle anlatacağımız hikayeler var. Hoşunuza gidecek bir hikaye diyorum. Kitap tavsiye ediyorum. Hoşça bak kendine.